Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Uzakta Yaşam kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu arada tanıştırayım. Bu bizim gazimiz. Daha önceki videolarımızda tanıştırmıştık sizleri. Ama bu benim oğlum.
Ama neden Gazi? Onu da açıkla.
Bu benim oğlum, akıllı. Yani çok uysal, insancıl. Bu yakışıklı gençlik döneminde daha 3 aylıkken falan tilki kapmış bunu. Köyde babamın oradayken. Tabii tilki kapınca tilkinin ağzından kurtuldu. Tilkiyi alt etti diyelim bir şekilde. Belinden sakat kalmış. Ama hayatına devam ediyor. Yaklaşık 1,5 yıl oldu mu Sevgi?
Oldu hemen hemen bir buçuk yaşında.
Evet.
Biz de bir yıldır burada.
1,5 burada. Biraz daha fazla.
Yok, yine Mayıs sonu.
Evet, 1,5 yaşında falan. Bir yıldır yaklaşık da bizde, bizimle beraber. Biz Gazi'yi çok seviyoruz. Kızlara iyi bakıyor, tilkiden koruyor. Kendini siper ediyor. Gazimiz böyle.
Sevilmeyi çok sever böyle özellikle.
Evet. Evet. İnsancıldır. Kucak horozu diyeyim artık yani. Bunu tutacağım, seveceğim böyle. Bu arada daha önce ekim, dikim işlerimizden fidanlarımız, tohumlarımız olsun. Fındık turp almıştım ben. Tohum olarak ektik biz fındık turpumuzu. Bunun bu kadar erken, bu kadar çabuk yetişeceğini tahmin etmiyorduk. Bir baktık ki fındık turpumuz yetişmiş.
Yetişmiş.
Yani bize de afiyetle tüketmek kaldı.
Evet.
Çok lezzetli, çok güzel.
Bahçeden yavaş yavaş bir şeyler yetişmeye başladı.
Evet, bahçeden ufaktan ufaktan verim alıyoruz. Tabii ben fındık turpu kendimiz ektik, kendimiz ürettik. Ben onun yaprağıyla beraber tüketiyorum. Yani yaprağı niye? Yaprağı da zaten taze, çok lezzetli. O şekilde tüketiyoruz. Onun dışında az da olsa bir tadımlık çilek ekmişti Sevgi. Yerine değiştirmişti daha doğrusu.
Evet.
Onun da ilk hasadını yaptık, ilk verimlerini aldık. Ağız tadımlık yani. Bu arada Sevgi tabii gelincik.
Evet, gelincikler açtı. Sabah erken saatlerde görüyorum Zeynep'e okula hazırlarken. Birkaç gündür gelincik toplamak istedim ama ben ev işlerini yapayım derken bir baktım güneş çıktıktan sonra dökülüyorlar hemen, çok narinler. O yüzden sabah erken saatlerde toplamak gerekiyor onları. Gelincik toplayacağım. Onlardan bir Şerbet denemesi yapacağım. Gelincik şerbeti. Bir de arkamızda görüyorsunuz güllerimiz çok güzel açtılar. Birazcık da pembe gülümüz var. İkisini karıştıracağım. Güllerden de gül şerbeti denemesi yapacağım. Bakalım Kurtuluş Bey de deneyecek, tadacak, nasıl olacak hep beraber görürüz.
Evet arkadaşlar, bu arada burada gurme olduk yani. Sevgi Hanım yapıyor. Tabii denemesi, yemesi de bana kalıyor. <laughs> Kusura bakmayın.
Evet.
Gurme olacağız burada yakında.
Ya doğada bulduğumuz, fırsatını bulduğumuz güzel şeyleri değerlendirmek istiyoruz.
Evet yani evet.
En azından ilk denemelerini yapıyoruz. Olur mu olmaz mı deniyoruz. Güzel olursa seneye daha çok <laughs> yaparız.
Evet. Daha önceki videomuzda tespih çalısı çiçeğinden reçel yapmıştık. Reçelimiz gerçekten çok beğendik.
Evet, onu çok az yaptım denemelik.
Evet.
Daha fazlasını yapmadım ama çiçekleri de geçti yani şu an geçti. Seneye daha fazla yapacağım. İsteyen olursa isteyenlere de göndeririz.
İlk denemesini yaptık reçelin. Tadımlık. Tadına baktık tabii.
Evet.
Çok güzel oldu. Aroması çok güzeldi. Güzel bir kokusu vardı zaten.
Yani doğadan en tabii haliyle.
Evet, beğendik. Evet, beğendik. Biz burada tabii kirazımız olsun, erik olsun.
Evet.
Bunların da şerbet suyunu çıkarmayı düşünüyorduk ama işte daha önceki videolarımızda dediğimiz gibi dolu
Evet. Dolu çok etkiledi.
evet.
Kiraz kalmadı. Kiraz ağaçlarımız boş şu anda. Kirazımız, vişnemiz doludan etkilendi, döküldüler. Bu yıl vişne ve kirazımız yok. Seneye inşallah onlardan da değerlendiririz. Kış için hazırlık yaparız. Bu sene onlardan bir şey verim alamadık.
Evet. Arkadaşlar böylece sizlere de desteklerinizden ve vereceğiniz desteklerden dolayı
Teşekkür ediyoruz şimdiden.
izleyenler ve izleyecek olanlardan dolayı teşekkür ediyoruz şimdiden.
Evet.
İyi seyirler diliyoruz.
İyi seyirler. Bakalım deneyelim nasıl olacak. Gazi, rahat mısın?
<laughs> Gazi rahat.
Hiç ben giderim demiyor. Gazi Paşa.
Bir açalım bakalım hadi.
Komple açın bakayım. Göster bakayım kendini. Maşallah maşallah.
Aa,
İnanmıyorum.
evet, hadi al topla bakalım. Topla bakalım.
Evet, çilek hasadı başladı. Çok güzel ya. Bu var ya.
Nefis.
Lezzet bombası.
Zeynep, tadına bir bak bakayım nasıl olmuş tadı.
Bakalım.
Bir bak bakayım hadi.
Yaprağını.
Harika.
Şunun tadına bakalım.
Bak bakalım tadına nasılmış. Gelinciklerimizin siyah kısımlarını çıkartıyoruz. Sadece kırmızı yapraklarını kullanarak şerbet yapacağız. Üzerine çıkıyorlar. O yüzden gelincikler yine de yüzeyde. Daha birazcık daha su ekleyeyim. Kapağını sıkıca kapatıyorum. Gelinciğimiz hazır. Şimdi kavanoza çok az su koydum. Bir çay kaşığı limon tuzu atıyorum. Da az daha atayım. Sonra limon tuzumuzu eritiyorum. Limon tuzunu suda erittim biraz. Üzerine ayıkladığım, yıkadığım gül yapraklarını pembe ve kırmızı karışık yaptım. Bu gül yapraklarını kavanoza dolduruyoruz. Üzerine suyla dolduruyorum yine.
Kapağını sıkıca kapatıyoruz. Gelincik çabuk olduğu için, bir günde olduğu için limonla yaptım. Gül belki biraz 2 gün de olabilir. Gülü o yüzden limon tuzuyla yaptım. Şimdi bunları güneşe koyalım. Böyle güneş alan bir yere yerleştirdim. Bir gün boyunca burada kalacaklar. Sonra bakalım nasıl olacak. Gelinciklerimiz bir gün boyunca güneşte bekledi. Şimdi şerbetimizi daha sonra kullanmak için bu haliyle donduracağım.
Bu gül değil mi?
Evet, gül şerbetimiz. Kırmızı gül ve pembe gülü karışık yaptım. Kırmızı gülden de rengini alsın diye.
Evet. Kaç gün durdu bu böylece?
2 gün kaldı güneşte dışarıda. Gelinciği bir gün beklettim. Gülü 2 gün beklettim. Çünkü gelincik daha narin, daha çabuk oluyor.
Evet. O zaman 3-4 gün beklesen ikisinde daha koyu olur bence suyu.
O yüzden. Yok. Daha fazla beklerse küflenir yaprakları. O zaman da sağlıklı olmaz. Zaten şey olduğu zaman yapraklar rengini suya verdiği için beyaz beyaz oluyor yaprakları.
Gül suyu şerbetimiz.
Gül şerbetimiz hazır. Herkes kendi damak tadına göre tatlandırabilir. Şu an şeker yok. Sade. Bir de bu şu an şey oluyor. Daha koyu kıvamda oluyor. Buna su eklememiz lazım. Biraz su getireyim. Evet, şimdi hazır mısın?
Hazırım. Şerbetlerimiz geldi.
Evet, şerbetlerimiz geldi. Şerbet denemeye başlıyoruz. Bu gül şerbeti. Buyurunuz. Dur bir dakika.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu da şöyle. Bu da gelincik.
Evet.
Bence önce gelinciyi tat.
Öyle mi?
Tabii gülün tadı daha baskın olabilir çünkü.
Bir koklayayım.
Evet.
Oh, mis gibi, mis gibi gül kokusu geliyor arkadaşlar.
Evet.
Gülde. Gelincikte tabii gelincin kokusu gül gibi bastırmıyor. Gelincik arkadaşlar. Gelincik sanki doğayı içine çekiyorsunuz gibi. Yani nasıl desem, ağzınızda güzel bir tat bırakıyor. Topraksı bir tadı var. Sanki köküyle, kendisiyle, her şeyiyle yoğrulmuş gibi.
Böyle.
Arkadaşlar bunu denedim. Çok beğendim. Çok güzel. Sanki gelincik tarlasını çekiyormuşsunuz gibi. Çok güzel. Şimdi bir de gül suyundan şerbetimizi deneyelim.
Evet, gül şerbetimizi şöyle görüntüde kal.
Ama gül şerbeti tabii bir kokusu var yani. Mis gibi bir gül kokusu var. Gülün tadı daha belirgin. Ha, gelinci içen gelincik olduğunu bilemez. Ama gül şerbetini içen tabii kokusundan ve tadından gül şerbeti olduğunu net bilir. Ama gelinci bilemezler. Ama gelincik de çok güzel. Gelincik olarak içersek rengi de daha güzel. Suyuna da daha çok vermiş sanki, değil mi?
Evet, daha koyu kırmızı çünkü.
Evet.
Gülde pembe gül de vardı.
Aha. Evet. Afiyetle tüketiriz biz de.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık. Teşekkür ederim. İçmeyeyim ya.
İç biraz.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Arkadaşlar ben devam edeceğim. <laughs> Kusura bakmayın.
İmkanınız varsa deneyebilirsiniz siz de.
Evet.
Herkese afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun. Ha, buraya tabii yani burası uzakta yaşam. Yolu düşen ya da misafirimiz olan kişilere az bunlar denemelik. Olduğu zaman ikramda bulunuruz.
Evet. Daha fazlasını yapabiliriz. Güllerimiz geçmeden.
Arkadaşlar çaylarımız hazır. Tabi bu arada misafirlerimiz geldi. Babam. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Nasıl serin burası?
Sıcak, sıcak.
Nasıl sıcak ya? Torosların eteğine geldin, yaylaya geldin.
Vallahi bizim köyden hiç farkı yok.
Ya senin köyün 35 kilometre aşağıda, burası 35 kilometre daha yukarıda.
Ya.
Senin köyün 700 rakımda, burası 1100 rakımda. He? Fark yok mu?
Var orada.
Var ya.
Yolda hararet yapmış.
Evet, bunlar siz yolda ısınmışsınız demek ki yani. Buraya gelince bak serinlediniz.
Ya, bak hele Osman balığı yedirdi, iyice kızdırdı.
Aa, o yüzden yani. <laughs> Evet arkadaşlar, babam. Annem. Hoş geldin anne.
Hoş bulduk çocuğum.
Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
İyi. Hamdolsun bizler de iyiyiz.
Allah iyilik versin kuzum.
Amin amin cümlemize. Oradan devam edelim. Zeynep zaten burada.
Alo,
Ablam hoş geldin abla.
hoş bulduk.
Oldu ablam.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Şöyle geçiyoruz. Evet.
Sağ olasın.
Eniştem burada. Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk.
Böyle geçiyoruz. Sevim Hanım burada, Sevgi.
Ne yapıyorsun?
Yeğenim hoş geldin Osman.
Hoş bulduk dayı. <laughs>
Osman bizim tavuk sote videomuzda Osman'ı çağırmıştık.
Evet, sonunda geldim.
Evet, İstanbul'dan geldi Osman.
Tavuk sote yiyemesem de reçelin tadına baktım.
Evet, bizim tesbih çiçeğinden reçelimizin tadına baktın. Nasıldı reçelimiz Osman?
Çeşme varmış.
Reçel harika. Aroması süper.
Baraja gelmeden.
Evet.
Çok güzel bir aroma vermiş.
Baraja gelmeden.
Neyse bir dahaki sefere aç gel ki tavuk soteyi yapalım artık.
Bir de
Gül şerbetinin de tadına baktım. Gül şerbeti de çok efsane olmuş. Gül şerbetini daha çok beğendim.
Teşekkür ederiz. Sevginin ellerine sağlık.
Beğenmeyeceğimi düşünmüyordum zaten.
Evet.
Aynı beklediğim gibi.
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyiz.
İyi, Allah iyilik versin.
<laughs> Sağ olun. Siz ne yaptınız?
Biz de iyiyiz gördüğün gibi işte yani.
İyi, Allah iyilik versin. Yeriniz güzelmiş.
Evet.
Havanız güzelmiş.
Teşekkür ederiz. Evet, teşekkür ederiz.
Doğada.
Sık sık bekleriz artık.
İnşallah.
Tamam.
Bayağı bir uzak ama <laughs> yolu.
Uzak mı?
Uzak.
Yani <laughs> biz de kanalımızın adını boşuna Uzakta Yaşam koymadık yani. Arkadaşlar misafirlerimiz var. Annem var, babam var. Ablam geldi, eniştem geldi. Yeğenim Osman İstanbul'dan geldi.
Merhabalar.
Daha önceki yemek videomuzda Sevgi'nin mutfakta ocakta yaptığı tavuk soteyi Osman'ı çağırmıştık. Osman geldi. Evet. O Osman, bu Osman. Tespih çiçeğinden olan reçelin tadına da baktı. İstiyordu.
Reçel süper olmuş.
Evet. Kendisi de çok beğendi. Biz de beğendik. Artı gül suyu şerbetimizi denedi. Sevgi'nin yaptığı tekrardan.
İçtiğim en güzel şerbetti.
Evet. Yani burada doğal olarak yapıyoruz. Gelen misafirlerimize ikram ediyoruz. Misafirlerimizi yolcu ettik. Bu videomuzun da sonuna geldik böylece. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.